Merhaba, ben Dr. Şenay Eserdağ, cinsel tıp uzmanıyım. Bugün bu videoda kadınların daha iyi bir seks için neler beklediğini konuşacağız. Cinsellik erkekler için olduğu kadar kadınların da yaşamının bir parçasıdır. Bizim toplumumuzda cinsellik özellikle kadınlar için ayıp, günah, yasak olarak kabul edildiği için kadınlar cinsellik konusunda çoğu zaman hiç konuşmazlar. İyi bir cinsel hayatın temelinde iyi bir iletişim yatar. Yani öncelikle çiftin birbirlerine karşı açık iletişimde olup cinsel istek ve fantazileri konusunda konuşmaları gerekir. Açık iletişim nedir? Duygu ve düşüncelerimizi uygun ifadelerle direkt olarak söylemektir. Her insan cinsel istekleri konusunda birbirinden farklıdır ve partnerinizin sizin aklınızdan geçenleri mucizevi bir şekilde anlayıp uygulamasını bekleyemezsiniz. Önce kendinizi siz keşfedin, kendi bedeninizi tanıyın, nasıl haz aldığınızı öğrenin. Bundan sonra bunu partnerinizle paylaşabilirsiniz. Herkes kendi hazzından kendi sorumlu. Kendi isteklerinizi paylaşırken utanmayın. Ayıp değil. Kadınların cinsellik talep etmesi son derece doğal ve kendini tanıyan, ne istediğini bilen ve talep eden kadın özgüvenli bir kadındır ve özgüven her zaman çok seksidir. Konuşurken karşınızdaki kişiyi eleştirerek, suçlayarak değil de örneğin ne kadar bencilsin, ben orgazm olmadan hemen boşalıyorsun demek yerine sevişmeyi daha uzun tutmanı, bana daha çok dokunmanı ve okşamanı istiyorum diyebilirsiniz. İsteklerinizi daha yapıcı bir dilde aktarmanızı sağlar bu durum. Kadınlar erkeğin gözünde beğenildiğini, arzulandığını ve o şehveti görmek isterler. Sürekli eleştirilen, başkalarıyla karşılaştırılan bir kadın kendini yetersiz hissedeceği için seks sırasında da rahat olmayacaktır. Eski cinsel partnerleriniz ve cinsel tecrübelerinizle ilgili konuşmanız genelde partnerinizin hoşuna gitmez. Eski ilişkilerinizle ilgili asla karşılaştırma yapmamalısınız. Seksin mekanikleşmesi, bütünüyle duygusallıktan uzak bir cinsellik kadınların hoşuna gitmez. Dozunda duygusal ve erotik uyarılarla kadın kendini sekse çok daha rahat hazırlayabilir. Ruhsal ve duygusal olarak tatmin olmayan, size karşı öfkesi olan bir kadının yatağa girince her şeyi unutup sekse odaklanması pek olası değildir. Bu nedenle iyi seks için önce iyi bir ilişki gerekir. Penis vajen birleşmesi için acele etmemek, sevişmeye yeterince süre ayırmak zaten temel olarak yapılması gerekendir. Cinsel birleşme sırasında klitoral uyarılar kadın orgazmını kolaylaştırır. Bir kadının haz alması için cinsel birleşmede Klitoris başrolde olmalıdır. Penisin ileri geri hareketleri erkeklerin orgazmı için yeterliyken kadın için yeterli değildir. Diğer önemli bir konu da kadın ve erkeğin orgazma ulaşma sürelerinin senkronize olması, erken ve geç boşalma gibi uyumsuzluk yaratacak problemlerin çözülmesidir. Cinsel sağlık, ruh ve beden sağlığının ayrılmaz bir parçasıdır. Cinsel hayatınızı önemseyin. Eğer sorularınız varsa yorumlara yazın. Bana Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.